Ankara'dan herkese selamlar. 1 kilo kadar tavuk kanatı borcamın içerisine alalım. 3 adet patatesi elma dilimler şeklinde dilimleyelim. 2 adet havucu ikiye bölüp 4'e bölelim. 1 adet kapya biberi ince uzun şekilde doğrayalım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ dökelim. Yeteri kadar tuz, yeteri kadar pul biber, kekik, karabiber ve kimyon ilave edelim. Sevdiğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Baharatlarla birlikte hepsini karıştıralım ve borcama yerleştirelim. Üzerine 4-5 diş sarımsak doğrayalım. En son domates dilimleyip üzerine yerleştirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derece fırında tavuk etleri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. İster pirinç pilavıyla, isterseniz bulgur pilavıyla servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.